Merhaba çocuklar, Düş Bahçesi Okulları kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle biraz felsefe yapacağız. Çünkü biliyoruz ki felsefe çocukların iletişimsel, duyusal ve bilişsel becerilerini destekleyen çok önemli bir öğrenme metodudur. Felsefenin kendisi çocukça bir etkinlik değil mi? Sonu gelmeyen sorularıyla, merak ve hayret duygularıyla, kendilerini ve çevrelerini keşif iştahlarıyla, olup biteni sorgulayan tutumlarıyla aslında her çocuk bir filozof değil mi? Büyük bir fırtınanın ardından ıssız bir adaya ulaşıyorsunuz. İnsan tek başına doyurucu bir hayat yaşayabilir mi? İletişim için dile, doğru davranışlara ve kurallara ihtiyaç duyar mı? Sonrasında adanın ıssız olmadığını fark ediyorsunuz. Sizin gibi fırtınadan kaçıp kurtulmuş bir sürü insan var adada. Ve bir arada yaşamak zorundasınız. Adaya bir isim bulmak zorundasınız. Fikir birliği mi yapacaksınız? Oy çokluğuna mı karar vereceksiniz? Yoksa liderin kararına mı başvuracaksınız? Sizce bir arada yaşamanın, doğru şekilde yaşamanın doğası nedir? Evet minik filozoflar, şimdi sıra sizde. Ben böyle düşünüyorum çünkü diyerek fikirlerinizi paylaşmanızı istiyorum.